Merhaba, bugün size C L H motor triger değişimini göstereceğim. Sentesini göstereceğim aynı zamanda. Şöyle bir aparatımız var. Bu aparatsız trigeri değiştiremezsiniz. Değiştirirseniz uğraşırsınız. Bunları şöyle. Öncelikle pompamızın şurada sentesi var. Bakın. Şuraya giriyor. Bunu bu şekilde kilitliyoruz. Aynı zamanda eksantriğimizin de bu arkada sentesi var. Bunu kilitliyoruz. Bu üstleri kilitledikten sonra bu ikisi krank kaslarının vidalarının olduğu yere geçiyor. Ardından şunu tam ortanın vidanın buraya geçiyor. Aşağıdan gösterelim. Bu iki yere geçiyor. Sentemiz bu şekilde oluyor. Takıldıktan sonra tekrar video çekeceğim. Kapat. Devir daimimizi söktük. Bu elektrikli bir, daim, bir devir daim. Yani sensörlü bir devir daim. Bu da elektriksiz bir devir daim. İçindeki farkı şöyle görebiliyorsunuz arasındaki. Birinde palet var, birinde palet yok. Biz bu paleti iptal ediyoruz. Çünkü bu palet sürekli arıza yapıyor ve garanti de kabul etmiyor. Yani nasıl diyeyim, on beş binde arıza yapıp gelen araç bile gördük. Bu yüzden dolayı sürekli devir daim yapan bir devir daim takıyoruz. Bu diğerlerine göre daha maliyeti ucuz ama aracınız aklına hiçbir sıkıntı çıkmaz. Bunu takıyoruz. Sensör üzerinde kalıyor. Bu yeni devir daimimize takıyoruz bunu. yirmi torksluk bir vidası var şu şekilde. Durdu. Sensörümüzü taktık. Devir daimimizi yerine oturtturuyoruz. Hiçbir sıvı conta vesaire sürmemize gerek yok. Kendi orik lastiği var. üç tane vidası var. Bu üç tane vidasını takıyoruz. Trigerimizi taktık. Bütün aparatlar yerli yerinde.